Arkadaşlar, video başlamadan önce bir duyuru değil de yani <clears throat> shop avını ekleyeceğim. Green Man diye. Bedava yani. Aslında siz de yapabilirsiniz diye bedava yaptım. Ben mesela Green Man diye yaptım. Öyle. Bunun gibi işte bu. Ama fotoğraf farklı. Böyle bilgisayar oyunu. Çünkü ben bunun fotoğrafını çektim. Çektim ama yani yapıştırmıyor. Sinir oldum. Yani rastgele fotoğraf koydum o yüzden. Öyle, neyse, hadi videoya geçelim. Neyse. Artık ben de eve giyeyim. Hop ya. Aa, iğne battı. Allah Allah. İnsanları yiyeceğim. Şimdi bir dakika arkadaşlar. <laughs> Sen de zam. Oha, çok fena şimşek çaktı. Elektrik kesilebilir. Evin içine ışık girdi oğlum. Neyse. Onu. Tövbe tövbe. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Çok fena geliyor. Acaba ses geliyor mu bilmiyorum ama. Kardeşim uyamaz. Kardeşim sen zombi mi oldun? Anne zombi olmuş. Aa, yağmur da başladı. Bu arada yağmur yağdığı için dışarıdan arkadaşlar. Yağmur da başladı. Anne, kardeşim zombi olmuş. Olamaz. Ben de onu götürmeliyim. Dikkatli ol. Aa, kafamdaki saçma. Ben gidiyorum yine. Hey, hey. Aa. Aa, aşkım. Sonunda geldim. Diğer çocuk mu? Diğer oğlum nerede? O zombi oldu. Onu götürdü abi. Biz de zombi olmuştuk ama iyileştik. Oh. Neyse hadi eve girelim ya. Yağmur yağıyor. Baba, sen nereye geldin? Ay geldim işte. Sezon finaline özel. Ne? Sezon finali mi olacak? Evet ya. Başka bir seriye başlayacakmış yakında. Bak buna yok edin bunu. Neyse hadi eve girelim. Tamam oğlum. Be, çok yoruldum.
Kapıyı da kapatalım, arkamızdan birisi gelmesin. Ben biraz şu yerde oturacağım. Anne ne yapıyorsun ya? Özür dilerim oğlum. Ay düşürdüm. Ay düşürdüm. Ya hadi ya. Lan hadi. Ha sonunda. Hatta sonunda değil, daha oturamadım. Ha, oh. Ben de ne yapayım? Oğlum ne oluyor ya? Ben de en üst kata çıkayım, evi özledim ya ben. Ben de şu Pezen dergisini izleyeyim. Oğlum dikkatli olun. Tamam baba. Hı? Ben evde burası bilmiyordum. Yeni yaptırmışlar herhalde. Ah. Neyse. O, ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Ah ne oluyor aşkım? Bilmiyorum. Vallahi bu evi kim yaptırdı? Mahmut'a. Oğlum Mahmut çok sağlam ev yapmıyorsun paracın ya. Aa, baba. Baba çok diyorum. Çok diyorum baba. Sorun yok oğlum. Sorun yok. Hala yıkılmadı. Hadi çıkalım evden. Bu ev yıkılabilir. Allah! Dediğim anda oldu. Ben iniyorum aşkım. Ah! Ah! Çok acıdı. Çok acı. Neyse. Neyse. Aa! Tövbe tövbe. Oğlum. Gel. Tamam baba. Ay, tamam baba. Geliyorum. Allah baba ölecek. Ne oldu ya?